Herkese iyi seyirler diliyorum.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve özlemle anarak başlıyoruz bugünkü programımıza.
Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selamlar, ben Zafer Akçay. Başladık yine bugün Cafer'le sürüyoruz.
Selamlar hocam, saygılar.
Cafer de maşallah cıbıl cıbıl havalı derken öndeki arabaya yapışıyor Cafer ve taklalar, şunlar bunlar.
Kesin yara oldu her yeri.
Yani tabii ki şunu söylüyoruz. İnşallah Cafer'e bir şey olmamıştır. Çünkü çok fazla cıbıldı. Şort, işte kısa kollu şeyler.
Kesin yara bere içinde var ya.
Bak şimdi gidiyor buradan bir ara dere yapıyor. Bir makas buradan da öyle. Şimdi bu araya girecek. Bu araya girecek. Neden? Çünkü orada bir boşluk var. Ama benim bir sözüm vardı. Trafik boşluk affetmez diye. Sen o boşluğu gördüysen başkaları da görmüş olabilir.
O da görüyor değil mi?
Yani o arabada oraya girmek için hamle yapar.
Abo.
Çünkü senin aradan geçeceğini düşünmeyebilir Cafer.
Kötü çarpmış bu arada ya. Çok geçmiş olsun.
Ama burada asıl olan şu kıyafetle
Evet abi, bu kıyafetle motor sürülür mü ya? Yapmayın ya. Yani korumalı olan her yer açık. Koruması gerektiği her yer.
motora binmemen lazım. Yani bak hiç hesap etmediğin yerde bir kaza meydana geldi.
Mert abone olmuş. Kurtuluş abone olmuş. İlayda, Osman, Ghost Killer, Elif, hepiniz hoş geldiniz.
Ki çok rahat kurtarabilirdim bunu, geçmiş olsun.
Harbi geçmiş olsun. Yara bere içindedir bu arada.
Burak'la devam ediyoruz. Bugün dikkat ettiyseniz nınıncılarla beraberiz. Burak da öyle maşallah, duran trafik neredeyse. Ama Burak aradan 100 kilometre hızla
Abi mesela ben korkarım ya yüzde gitmeyi. Siz korkmaz mısınız? Burada motor sürüp de bunu yapan var mı aranızda ya? Yani böyle bir yerde biri ani bir hareket yapsa kaçabileceği bir yer de yok. Selamlar, iyi yayınlar. Hoş geldin kardeşim. İyi seyirler. Kaçabileceği bir yer yok ya. Hani normal yolda hız yapmaktan bahsetmiyorum. Ya arabanın biri sağa kırsa kaçacağı yer yok.
hiçbir sakınca görmeden ilerliyor. Akıllıca hamlelerde yaptığı söylenebilir ama çekirge misali, yani kaç kere zıplayabilirsin bunu düşünmen lazım sevgili Burak bu işleri yaparken. Çünkü her şey bazen senin planının dışında gelişebilir. O zaman yeterli reflekse sahip misin? Bak burada girdin sağa ve kararsız kaldın.
Yine bir şey yok. Yine bir şey yok.
Taksicinin önüne çıkayım mı çıkmayayım mı?
Yine bir şey yok.
Yeterince yer var mı yok mu derken yapıştın işte oraya. Şimdi alacağız başa tabii ki. Orada ne yapabileceğine
Araba maraba dursa arabaya girerdi yani.
bakacağız. Bak şimdi girdin ya buraya. Amacın taksiciye de makas atıp motorcunun solundan beyaz arabanın arkasına doğru gitmek. Tamam. Niye tereddüt ettin? Aslında hiç gaz kesmeden yaparsın.
Ha, biraz daha hızlansa harbi yaparmış.
Hayır, ben bunu yap diye söylemiyorum. Yapma, hiç girme oraya, makas atma.
Ama girdiysen de
Ama şimdi burada bu kadar hakim değilsen bu hareketleri yaparken biraz daha düşün lütfen. Çünkü Allah korusun sana bir şey olabilir. Daha da kötüsü sen başkasına zarar verebilirsin bu tür hareketleri yaptığın için. Dikkat.
arada kalmış. Allah korusun daha kötü bir şey yaşanabilirdi yani, değil mi?
Gidelim bakalım Furkan'la. Bu sefer bak sakin bir sürüş. Zaten site arası gibi böyle daracık bir yol. Yokuş yukarı çıkarken Furkan birden yere düşüyor.
Ne oldu la?
Neden olduğunu anladın mı? Gel bakalım mı?
Aa, çamurumsu bir şey var.
Bak burada belli, çok belli. Yerdeki çimentoyu gördün mü?
Mıcır mı o, ne ya? Çamur mu? Ha, çimento.
İşte Furkan'ın o çimentoyu çok daha önce görmesi gerekiyor. Bak ta ileride aslında baksa oradaki renk değişikliğini görüyor. Ya bu neymiş deyip biraz daha sola ya da sağa kaysa girmeyecek o çimentoya. Ama görmüyor. Görmediği için de arabada saklıyor çimentoyu ve o düşüyor. Ya bu çimentonun yerde ne işi var diye sormayacak mıyız?
Çimento harbi ha.
Soracağız. Bu çimento kamyonlarının yaptığı nedir ya? Her yokuşta arkaya foş diye döküyorlar bunları. Burada bir şey var yani, bir kötü bir durum var.
Bu ne la?
Buna bir şekilde önlem alınması lazım.
Ya motor cidden herhangi bir renk değişimi gördün mü kaçacaksın.
Ah, bizim buralar Yeniköy girişi, Teke'den gelirken çok sert virajdır burası. Ve Yusuf düştü. Çok kaza olur bu virajda. Çok serttir, çok tozludur. Görünmeyen bir toz tabakası var çünkü orada bir site yapıldı falan. Bak şimdi geliyor ama Yusuf'u şurada bir takdir edeyim. Yiğidi öldür hakkını ye demişler ya, çok güzel bir bakışla ileri bakıyor.
Kontrol ediyor yolu değil mi?
Ta ilerideki sağ viraja kadar yolu kontrol ediyor. Ama burayı etmiyor. Burası sert bir viraj ve yer tozlu ve o motora göre, o lastiklere göre çok yatırdığını düşünüyorum. Yani bazen delikanlılık geliyor böyle, kalp hızlı atıyor. İşte o sırada biraz kendinize hakim olmanız lazım be gençler ya. Vallahi ya bak biliyordum diyor. Şimdi lastiklerini de bil, motorunu da bil. Ha? Evet, bir başka yardırcanımız Socerci. Giriyor köprü altına, bak bir deneme yapacak şimdi. Ne denemesi? Teker denemesi olmadı. İkinciyi yapacak ve motor kafasına
<laughs>
geçecek tabiri caizse. Affınıza sığınıyorum.
Yalnız motor da bir hızlı bir motora benziyordu ha.
Öyle derler ama motor kafana geçti falan. Şimdi bunun için de kaşınıyor olmak lazım. O da kaşınmış zaten değil mi? Ne diyoruz? Motor kaşınanı kaşır. Bu her seferinde böyledir. Madem bu işlere gireceksin bir kere bir kapalı alana git. İki, gaz ve arka fren dengesini çok iyi bilmeniz lazım bu işleri yapacaksanız. Öyle deneme yanılmayla hep düşe kalka öğrenirsiniz. Yapmayın. Yani deneme yanılmayla bir şey öğrenmek çok zararlıdır.
Feci düşmüş yalnız ha.
Bak motor gitti 50 metre ileriye.
Araba olsa arabaya da gider.
Neyse onda bir şey yok. Biraz toparlıyor ama plakasını da aldı yerden gidiyor. Kırılan gururuyla motorunun başına doğru gidiyor. Şimdi onun aklında inşallah motora bir şey olmamıştır da var. Çünkü çok sürüklendi motor.
Tabii ya.
Bir motorcu
Bir de pahalı bir motora benziyor. Bilen var mı?
arkadaşımız duruyor. Bir diğeri daha duruyor. İşte bizim camianın en güzel tarafı bu. Bak düştü, hemen iki motor durup ona yardım ediyorlar. Ha, bu huylarımızı çok seviyorum. Sevmediğim taraflarımız da var.
500 bin ne abi? Pahalı abi. R7 sanırım çok iyi. 500K.
Melih akşam vakti sol sinyal yanıyor. Eller cıbıl Melih'te. Trafik sıkışık, duracak Melih. Duruyor. Oh, durdu, ne güzel değil mi?
La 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 la.
Küt arkadan Melih'e çarpıyorlar ya.
Oo, ayağına bir şey oldu herhalde la.
Ve ayağı sakatlanıyor bak şimdi bir daha seyredelim. Burada çok planlı bir duruş. Etrafı da seyrediyor. Belki şarkı söylüyor. O sırada gelen bu iki kasksız, önünü göremeyen, artık ne diyeyim ben bunlara bilmiyorum, cisimler gelip suçsuz olan Melih'e çarpıyor.
Obo, ayağı sıkıştı herhalde la.
Bunu ders konusunda bugün işleyeceğim ama şurada bir olay daha var. Şu koyu renk tişörtlü arkadaşa da dikkat çekmeniz. Arkadaş lafın gelişi. Benim arkadaşım falan olamaz zaten. Elinde o plastik iş yaptığı eldivenleri çıkarıyor. Ve bak şimdi ne yapıyor? Yere atıyor. İskenderun mu burası neresi? Yere atıyor ya. Mehmet Can yaya geçidi var, yaya yok, geçiyor. Önde bir tane ticari araç. Onun sağından diyor giderim.
Dönüyor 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 dönüyor. Aman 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 aman.
Evdeki hesap çarşıya uymaz. Çünkü o araçta bu kadar yavaşlıyorsa bir yerlere dönmeyi planlıyor olabilir mi Mehmet Can?
Yine bir şey olmadı la.
E tabi konuşacak şimdi, bir şeyler söyleyecek ona. Hakkı mı? E belki. Araya girmeseydi hiçbir şey olmayacaktı değil mi? Biraz bekleyip yoluna devam edecekti. Ama şurada ilginç bir diyalog var. Aniden giriyorsun diyor adam.
Abi aniden girdiğim bir yer yok. Hani orada bir kol var, sinyal veriyor. İnanamazsın. Müthiş işe yarıyor.
<laughs>
Ya efsane cevap değil mi?
Kullan arada.
İyi demiş.
Devam edelim. Furkan'ın babasının videosu. Bak şimdi ticari geldi. Bir fren yaptı ama devam etti ve Furkan'ın babasına çarptı.
Kötü çarpmış bu arada.
Ya kardeşim bak şimdi gel ticari, gel, gel ticari.
Dur diyor bir de bak.
Güzel hareket. Dursana orada. Neden durması gerekiyor?
Niye durmadı?
Bak motorcu geliyor.
Dur diyor ya.
Yahu eşek kadar dur levhası yok mu orada ya? Sana bakmıyor mu o levha? Dursana.
İlk başta da bir yavaşlıyor bu arada. Niye durmuyor ki?
Dur. Sola bak ve geç. Dur levhası size ne anlam ifade ediyor beyler ya? Dur demek, dur demektir yani.
Dur demek yani.
Duracaksın, bakacaksın ve geçeceksin. Aklı evvel böyle bir anlamlar çıkarmayın ya.
Hadi
Abi ben de Doblo sürüyorum, bunlar andaval. Vallahi abi. Bilmiyorum yani, şimdi çok da yorum yapamıyorum bazı şeylere yani. İnsanlar dalgın mı trafiğe çıkıyor, derdi mi var, stresi mi var, neyi var ama yani orada o adamı görememesi çok büyük şey yani. Zor yani görememesi, anladın mı? Çok dalgın malgın bir şey olması lazım ya. Ya da dümdüz cahilin teki olması lazım. İkisinden biri. <laughs>
Yusuf'la devam edelim. Arabasındayız Yusuf'un. Şimdi karşı şeride dikkat edelim. Bir motorcu arkadaşımız geliyor bak orada ve motorun dengesi bozuldu
Ne oldu lan? Aa, ben düz yolda sandım lan, yere bak.
ve düştü arkadaşımız. Kötü bir durum. Neden? Çünkü orada bir yol yapımı var. Muhtemelen gerekli uyarılar yok.
Mıcır gibi bir şey, kayayla.
O da hiç dünyadan bir haber. Halbuki yoldaki renk değişikliklerine dikkat etmemiz lazım değil mi? Baksana kardeşim, orada mıcır bucur her şey var.
Her şey var.
Altı mıcır
Kaya kaya gibi büyük büyük taşlar da var yani.
zaten scooter. Yavaşlasana orayı görüp ya. Ya da bir giyinsene güzelce kasktan başlayarak, hiçbir şey yok. Ama burada belediyenin de suçu var tabii.
Tabii ya.
Enver hının hın
Yalnız bu motor da hızlı gibi. Lan!
bir duruyor, bir gaz açıyor, sonra vazgeçiyor, bir daha kapatıyor değil mi? Şimdi burada taksicinin sağına gireceksin ama Enver hiçbir şey görmüyorsun, bir de gaz açarak giriyorsun.
Nasıl önü kalktı la?
Arkadaşlar bari önce görün de sonra gaz açın ya. Burada fren fren fren, stopiye kalkıyor motor ve Enver yerde. Bak Allah aşkına.
Oo, çok kötü. Yalnız motoru iyi gibiydi.
Hadi biraz dikkat edelim. O Marmaris Datça yolu. Datça'dan dönüyor Abdullah. Söğüt ayrım burası. Kibar. Arabalara yol veriyor. Arabalar başlamış geçmeye
Arkadan araba geliyor deme ya.
çünkü. Arkadan dat korna sesi. Abdullah da hadi hareket edeyim bari diyor. Ama bak şimdi sabırsız bir taksici.
Allah Allah, deliye bak la.
Ekmek parası diyecek şimdi. Sorsan var ya, işim vardı diyecek, ekmek parası. Ama yapmayın böyle. Yapmayın ya. Abdullah da kızıyor, devam ediyor.
Deli la.
Yapma sen de onu. Burhan emniyet şeridi bile olmayan boşluğa giriyor, devam ediyor. Öndeki araba bak, şu araba dörtlülerini yakmış. Yani oraya muhtaç büyük ihtimal.
Evet.
Dikkat et. Osman yine bizim orada. Yağmurdan yazık, ne yapsın motorcular? O silecek de var. Ah, öndeki motoru gördünüz mü?
Aa, düştü la.
Bakın bir daha ona. Kıyamam ya. İşte bu ıslak, kuru ıslak, kaygan. Yani kaygan. Çok dikkat edin yağmurda. Olur mu? Dikkat. Sürelim bakalım. Haydi bismillah. Nereye? Sağa mı gideceğiz? Yok. Sola mı gideceğiz? Nereye gideceğin de belli değil. Otto araman. Emniyet şeridinden gidiyor. Ah, gördün mü oradakini? Bak geri gel. Ya bu saksılık mıdır? Nedir? Bir
O ne lan, küçük şeylik mi bu acaba? Kuşların kafesliğini asmak için bir şey mi bu? Bu ne la? Bildiğin metal bir şey lan.
sürü demir ama demir demir.
Evet abi, demir, sanki şuraya bir şey asıyorsun.
Şu emniyet şeridinde şöyle gitmeyin lütfen. Gitmeyin. Hatta hiç girmeyin.
Hortum değil ya o. Demir gibi bir şey.
Ar duygusu olanların utandığı bölüme başladık. Olmayanlar utanmıyorlar zaten. Onlara da lafımız yok. Şuna bak. Ne geliyorsun?
<laughs> Bir de bakış atmış ya.
Köprü giriş değil mi burası? Yani polisten kaçıyor büyük ihtimal. Başka bir şey değil. Yanlış girdim, geri döndüm. Öyle bir şey değildir o muhtemelen. Değil mi? Onun yerine utandık mı? Utandık. Rıdvan. Şimdi lafım sana Rıdvan. Bak şimdi. Neden sen utanacaksın hemen söyleyeceğim. Bencillik var çünkü senin yaptığın şeyde. Tamam mı? Şimdi gidiyorsun. Bu arayı gözüne kestirdin. Ama bak tırın orada sola sinyali yanıyor. Yani tır şerit değiştirecek. Sense oraya makas atarak giriyorsun. Sonra diyorsun ki vay beni niye görmüyorsun? Eller kollar. Ya adam sinyal vermiş, bir dursana. Bir çıksın koca tır ya.
Vallahi ezer geçer bir de biliyor musun? Pestil eder yani.
Ama bu çok güzel. Bakın şimdi soldaki kaldırıma bakın lütfen. Soldaki kaldırım site girişinin önündeki. Parayı vermişim, ben de mi yoldan gideceğim diyor ya.
Bu ne amına koyayım ya? Kafayı mı yediniz la?
Almışım o arabayı, ben de mi yoldan gideceğim fakir gibi diyor. Öyle demiyor mu ama ya? <laughs> Hakikaten öyle diyor. Ufuk, burada gerçekten ben utandım ama ya. Bunun olmaması lazım. Bak geçen yaya geçidinden geçen motorcuya bak. Bak kask yok. Yaya geçidinde geçiyor.
Polis bir şey demiyor mu?
1 metre ilerisinde trafik polisi var. Bu olmaz. Arkadaşım
Ana polis de bir şey demedi la.
olmaz o. Geçen hafta ay herkes bilmiş bilmiş, herkes 4'te 4 yapmış. Hadi buyurun. Bu en kolayı. Bunu bilirsiniz artık.
Motor. Motor karşılaşması.
4'te 4 yapanları canlı yayına alacağım. Orada soracağım.
Aman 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 yaya çıkmış.
<laughs> Yaya. Arkadaşlar otobüs varsa yaya vardır. Aman diyeyim ha. Otobüs varsa yaya vardır. Erol en sağda çok
Ben bir trafik canavarı bekliyorum burada. Tam böyle birinin gazı basıp geçeceği bir yere benziyor.
güzel bir şekilde durdu. Şimdi kırmızıda yanıyor. Erol ne beklesin? Şöyle bir etrafınıza bakın. Ne beklesin?
Bu araba buraya dönmez herhalde abi.
Burada.
Bir şey bekleyemiyorum hocam.
Bunu bilenin alnını karıştırırım. Bu arabanın dönüp,
Bildim. Alnımı karıştırma Zafer hocam. Vallahi bildim, canlı yayın. Vallahi bildim, canlı yayın. Alnımı karışacak Zafer Hoca ya. <laughs> Nasıl o bildim ya.
bunu bilenin alnını karıştırırım. Bu arabanın dönüp
Allah Allah.
trafiğin ortasını hedefleyip
Allah Allah. 06 la bir de.
geleceğini öngören oldu mu ya? <laughs> Selçuk bir makas devam ediyor, bakalım ileride ne olacak? Ha, bak şimdi ipucunu da verdim. Aslında verdim, göründü yani.
Sola girdi. Sola girdi.
Ne beklenir?
Araba var, araba.
Ne beklemesi gerekiyor?
Araba var.
Akşam sürmeyin derken bu abiniz neyi kastediyor? Bak simsiyah bir köpek.
Abo.
Gördün mü? Şimdi zor görüyorsun, kareye aldım, yuvarlağa aldığım için. Akşam mümkünse sürmeyin arkadaşlar.
İbrahim böyle bir T'ye geliyor. Ana yol, tali yol.
Belli ya.
Ne beklesin?
Belli bu, belli bu.
Orada bir traktör var. Karşıdan gelen bir araba var. Arkayı pek görmüyoruz. Traktör bodozlama çıksın değil mi yola? Öyle çıksın. Al geri.
Dedem bir de arkana bakıp bakıp duruyorsun.
Ya kardeşim şu çizgiler hiçbir şey ifade etmiyor size ya.
Bir dursana dede.
O çizgi ne demek? Duracaksın. Soluna bakacaksın, sonra çıkacaksın demek. Traktörcü amca.
Bir de arkaya bakıp bakıp duruyor ya.
Dersimizi yapalım. Bugünkü genel konulardan biri çünkü.
Ulan ne güzel ya.
Erdem gidiyor. Beşiktaş mı orası neresi? Gidiyor. Sarı yandı.
Bura neresi ya?
Kırmızı yandı. Erdem durdu. Arkadaki koydu. Erdem durdu.
Obu.
Arkadaki koydu. Ne yapacağız?
Taksici bak, yine taksici ha.
Ne ders çıkaracağız bundan? Bak taksi hem de. Bak
Buradaki muhabbet kırmızı ışık varsa sağda köşelerde durmalı değil mi motorlar? Kendi önlemleri için. Normalde öyle bir şey yok ama kendilerini korumaya almak için herhalde.
şimdi sarı yandı. Erdem sarıyı gördü. Yavaşlamaya başladı. Başlayacak. Şimdi ne oldu? Kırmızı yandı. Ve Erdem son derece planlı bir şekilde duruyor. Duruyor da nerede duruyor? Arkadaşlar kollayacaksınız. Kendinizi kollayacaksınız. Çünkü hele özellikle akşam saatinde sizi görmüyorlar. E tabii abi ne yapıyor diyor çocuk yani haklı. Haklı. O da diyor ki çok hızlı durunca ya yalanın batsın ya.
Ya ne çok hızlısın. Kaç metre öteden görüyorsun lan sarı ışığı.
Bir de diyor ki olur olur böyle şeyler olur. Bu cevaplar beni daha çok sinirlendiriyor.
Olur diyor.
Şimdi bakın burada Erdem'in gelişi gibi taksici arkadan ne yaptı görmedi, durmadı, durmak istemiyordu. Erdem'i de görmüyor, kırmızı ışığı da görmüyor. Kör sanıyorum. Erdem ne yapabilirdi?
Köşede abi, köşede bak. Aklınızda bu dursun arkadaşlar. Bu harbi önemli bak.
Kollamak adına sağa çekilip durabilirdi. Taksici görmese bile durmasa bile Erdem'e bir zararı dokunmazdı. Öyle değil mi? Ya da bunun tersini düşünelim. O anki duruma göre sol taraftaki boşluğa çekilip durabilirdi belki. Çünkü kollamak zorundayız. Kendimizi kollamak
Ben ortada duruyorum. Götü yiyen gelsin vurulsun Şile'de bana. Ege. Sana bir koyarlar bir felç kalırsın, anladın mı? Orada yerde "Aa!" diye kalırsın. Oğlum burada önemli olan senin güçlü olman, kavga etmen değil kardeşim. Önemli olan burada senin hayatın, canın, sağlığın. Sana bir koyar orada "Aa!" diye kalırsın, ondan sonra ayağın mı kırılır, kolun mu kırılır, travma mı yaşarsın, beyin kanaması mı geçirirsin. Bunun güç gösterisiyle ne alakası var oğlum?
zorundayız. Bunun başka çaresi yok. Çünkü böyle görmeyen kör oğlu sürücülerle birlikteyiz. Bakın arkadaşlar, duracağınız yerde 3 şart arayacaksınız.
Güvenlik.
Orası güvenli mi? Orada tutuş ve denge var mı? Orada görüş var mı? Bu 3 şartın bir araya gelmediği hiçbir yerde konumlanmayın. Yani yolun tam ortası sizin için güvenli değildir. Orada konumlanmayın lütfen. Sağa ya da sola geçin. Şimdi bize kızıyorlar, aralara giriyoruz, derelere giriyoruz diye. E nasıl duralım önde duran arabanın tam arkasında biz? Arkadan tepemize çıkıyorsunuz ya.
Durulmaz abi, durulmaz.
O yüzden motorcular sağ ve solda uygun gördükleri boşluklara girip oralarda duruyorlar. Özellikle ışıklarda. Yapmasınlar mı ya? Bunu da mı yapmasınlar? Siz gelin ezin bizi diye bekleyelim mi yani? Tabii ki böyle yapacaklar. Arkadaşlar böyle yapın lütfen.
Uygun hoş geldin.
Çünkü kendinizi korumak, kollamak zorundasınız.
PCKP bir kişi abone etmiş, eyvallah.
Kızdım mı ya? Tamam neyse, kızmıyorum, kızmıyorum.
Zafer Hoca sinirlendi.
Hadi hallederiz biz bunların hepsini. Şimdi efendim, Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru biliyorsunuz. Bu güvenli sürüşe destek verdikleri için yaptıkları bir sponsorluk. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz.
Saygılar Zafer Hocam. <clears throat> Yazıklar olsun o şey trafik polisine. Görev yaptığı kavşağın güvenliği için orada duruyor ama belli ki umurunda bile değil. Hele yayaların güvenliğini hiçe saymış. Polis olman orada inisiyatif kullanma hakkını sana vermez polis bey. Pes doğrusu polis de böyle olursa. Memleketin birinde görev sırasında resmi araçla seyir halindeyken bir dört yol kesişiminde diğer araçlar için dur levhası olduğunu bildiğim ve gördüğüm bir noktada servis şoförüyle kafa kafaya geldik. Tam durumu anlatırken dur levhası olduğunu söyledim ve efsane bir cevapla hem araç sürüp hem ev levhaya nasıl bakayım? <laughs> Cevabını aldım ve o an tartışmayı bıraktım. İyi ki kimse zarar görmedi. Adama bak, hem araç sürüp hem levhaya nasıl bakayım diyor. Vay be. Normalde beton mikserleri fazla yüklense yokuşlarda azar azar çizgi şeklinde akarak dökülüyor. Bu şekilde öbek öbek dökülmeler öncesinde çizgi şeklinde iz varsa duraklama yapılması ile oluşan birikinti oluyor genelde. Öncesinde çizgi şeklinde dökülme izi yoksa dur kalk trafiğinde aniden hareket ettiği zaman biraz dökülüyor. Çok ani hareketler de düz yolda da dökülüyor. Videodaki de ani kalkışta olmuş olabilir. Bir de o betonu akıtırken yönlendiren oluk gibi bir parça var. Onun normalde yukarı dönük olması lazım. O aşağı dönük unutulunca daha fazla dökülüyor. He, o şeyi arkadaki yeri var. Hatırladınız onu. Bir forumda bir kişi beton mikseri sürücüsü olduğunu yazarak betonu götürdükleri mahalle veya sokak dik rampa ise geri manevra ile çıktıklarını ama şehir içinde bunu yapamadıklarını yazmıştı. Birkaç sene önce ben de Üsküdar Aziz Mahmud Hüdayi Türbesi'ne çıkan yokuşta bir beton mikserinin geri manevra ile tırmandığını görmüştüm. Donmuş beton biz bisiklet sürücülerini de çok yoruyor. Rampa çıkarken tekerlek takılıyor sürekli. En belirgin kalın ve katman katman birikmiş beton döküntüsü Çavuşbaşı Ümraniye yolunda var. Sağ şeridin sağ yarısı komple beton. Bazen orada kaldırımdan gidiyorum. Adam ezberlemiş.